Arkadaşlar startı verdik. Startı verdik abi. Evet. Şimdi aç, açma şeyine geldik. Kablosunu takacağız. Şimdi hemen kabloyu takalım. Kablomuzu çıkartıyoruz. Arkadaşlar çok da güzel kaliteli kablo göndermişler. Sağ olun. Allah razı olsun. Vallahi eksik olmayın. Adamsınız adam. Şimdi şuraya şöyle bilgisayarımıza bir kabloyu takalım abi. Kabloyu taktıktan sonra arka kısmındaki şöyle arkasına bakalım abi. Ama kablomuz yetmeyecek herhalde. Allah yetmeyecek gibi ha. Bakalım nerede bunun kablosu? Ha şurada U S B'si buradaymış. Allah'tan yakın. Yoksa yetmeyecek daha. Kabloyu taktık. Tamam mı? Geriye doğru attık bunu. Heh. Şöyle. Kablosu yetti vallahi. Vallahi biz harikayız ya. Felaket. Şimdik kurulum videosu başlasın. Hemen ne yapıyoruz abi? Ee, benim sandalyem nerede ya? Oturak. Şimdi P X M yazıyoruz arkadaşlar. Video şimdi şu C D işimiz olmadığı için bizim gerçi bilgisayarımız bizim tanımıştır hani belki bazı bilgisayarlarda tanıyor, bazılarında tanımıyor. Şimdi şu Windows şöyle bir C D var ya arkadaşlar. Şöyle bir C D. Tamam mı? Şöyle Prime diye bir şey. Ne oluyor lan? Oo, burada çok felaket şeyler oluyor. Oo, buraya sıcak mı bu? Çok yan yana mı oldu ya bunlar? Ha, bu bir yandan da baskı yapıyoruz da arkadaşlar, kavanoz kapağı basıyor. Ya çok kötü oldu mu ya? Kaçlı hız? altmış iki yüz yirmi nozul şeyi var. Umarım bir şey olmamıştır ya. Neyse. Biz önümüze geçelim, devam edelim. Şimdi gene aynı şekilde. Ne oluyor lan? Oo, bu yukarı doğru çıkıyormuş. Güzel. Şimdi hemen şey yaz-, yazalım. Google'umuzu açtık abi. Markasını yazıyoruz. Canon. Canon. Ee, E dört yüz on. E dört yüz on. Kurulum. dört yüz on lira var. Tamam.
Hemen driver'ı indiriyoruz abi. Şunu şöyle download yapacağız. Driver inecek. Ondan sonra driver'ı şöyle Canon'un sayfasına girdik abi. Buradan driver'ı indirdik. Virüs girmez inşallah. Canon inşallah virüs girmez abi. Zip de açtı. Vir-, virüs girerse daha yeni ha, kurulumu başla. Aferin. Kuruluma başla abi. İleri, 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 ileri. Yazıcımızı da böyle oturtturduk. Tamam mı? Şimdi kurulum indiriyor. Bizim internetimiz Wi-Fi'den bağlanıyor. Şöyle. Şöyle küçük bir şeyi var onun, Wi-Fi'si. Oradan bağlanıyor. Bu yine dururken şuraya bakalım biz abi. Burada ne olmuş ya? Burada nozulu çok şey mi oldu bunun acaba ya? Bence bir tane basalım ya. Bu şeyden vaz mı geçsek acaba? Bir yandan kurulum, bir yandan bunlar çok şey yaptı bu ya. Yapamayacak gibi herhalde bu. Yetişemiyor çünkü abi. Dur bakalım, dursun bakalım. Neyse onu ayarlarız. Şimdi buradaki sözleşmeyi kabul ediyorsunuz. Evet diyorsunuz. Kabul et. Ne diyor? Kabloyu takın. Tamam. M P driver iki dakika sürebilir diyor. Şöyle iki dakika sürebilir diyor. Arkadaşlar şu baskıyı basıyorum ben bu arada. Konudan konuya atlıyoruz ama yapacak bir şey yok. Hani artık bu videoyu izleyenler ileri sarabilir. Ee, merak edenler de kalabilir videoda. Şimdi şöyle bir ba-, tas, baskı yapıyoruz da arkadaşlar. Şöyle yukarıdan baktığın zaman böyle. Ama bilmiyorum basabilecek mi? on altı saat sürüyor. Şurada on altı saat baskı yapacak. Ee, gelelim şuraya arkadaşlar. Şimdi buradan sonra buraya geldiğimiz zaman şöyle bir, bir şeyler basmaya çalışıyor kendisi. Umarım başarabilirsek çok güzel bir model olacak. Ya muz muhtemelen yapar diye düşünüyorum ya. Yapmama ihtimali var mı? Bence yoktur ya. Şu an gayet iyi. Desteklerini atıyor altına. Bence başarır ya. Hiç ellemeyelim, bence başarır o. Tamam, o orada dura dursun. Şimdi kurulum bitti mi? Kurulum bitmiştir muhtemelen. Yürüt diyoruz abi. Ne diyor? Yazıcı kafası hizalama, hizalama değerlerini yazdır. Yazıcı kafasını hiz-, hizala, yazı, hizala. Çok sesli çalışıyor lan. Korktum lan. Ne diyor? Mürekkep düzeyi. Hizalıyor şu an ama göremiyoruz tabii ne yaptığını. Şu an hizalıyor. Canon. Şöyle bir makine.
Yanlış takma ihtimalimiz var mı diye düşünüyorum da. Abi tekrar tekrar kontrol ettik. Beraber. Beraber kontrol ettik yani. İnşallah bir şey patlamaz. Ah, aslanım benim. Ne, ne bastı lan? Oo, hızlıymış lan. Helal olsun kardeş. Güzel baskı yapmışsın. Bakayım. Siyah. Biraz da şey vereydin oraya. Neydi o? Renkliyi de deneyeceğiz şimdi. Renkliyi nasıl deneyeriz? Hizalasın, dur bakalım, hiç elleme bence. Şimdi devam etsin bakalım. Biraz yavaş gibi geldi bana. Evet. Neyse. Ya, hızlı işimiz yok zaten. Geçtik bu tarafa. Ee, bence güzel yapıyor ya. Ama şuraları falan çok kötü yapmamış mı ya? İpliklenme oluyor azıcık. Birazcık olmuş ipliklenme. Şöyle de arkadaşlar ekranı da şöyle göstereyim. Şu an bir saat yirmi, yirmi dokuz dakikadan beri çalışıyor. yüzde dörtte yirmi dört saat veriyor ama on, pardon on bir saat kaç kaçtı orada, o dilime bakmıştık ya. Bakalım oraya. Ee, kaç saat veriyordu? on altı saat veriyor arkadaşlar. Normal şartlarda on altı saat. on altı saat tabi ben yirmi dört saat veriyorum. yirmi dört saatte ayarlayacak gibi. Bakalım. Tamam, gayet de güzel yazdırdı yani. Hani şurayı bile yazdırabiliriz mesela şu an. Bence çok iyi oldu. Yazıcı güzel çalışıyor. Vallahi marka teşekkür ettik. Vallahi şu ana kadar renkler güzel. Bence harika. Başarılı. Tamam. Onaydan geçti. Burayı bir kapatalım da şurayı hizalama tamam, mürekkep siparişi ver diyor. Ya, yazdırma kuyruğunu görüntüle. Bitti. Tamam. Ne diyor? Buradan yazdırmayı iptal edebilirsin falan diyor. Tamam. Tamam, bu da hazır. Başlat.
Böyle bir şey yazdırdı. Bence güzel oldu ha. Güzel yazdı. Evet. Ne diyor? Ekstra diyor. Bir şeyler yazmış buraya. Çevrimiçi el kitapçı falan filan öneririz. İleri diyoruz. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ileri diyoruz. Kullanıcı bilmem ne bir şeyler diyor. Ekstra bir şeyler diyor. Kullanıcı el kitabı falan filan. Bunları bir şey yapalım mı ya? Tahmini yükleme falan. Windows Vista ile sürüm üzerinden destekleyen uygulama yazılımları yazdırma sürücüsü kullanabilir. Quick menu. İleri diyelim ya. Hadi yazdırsın, tamam. Tamam, bunları indiriyor arkadaşlar. Böyle kurulum bitti işte, bu kadar. Ee, onun dışında taraması da var bunun. Taramaya da yapabiliyorsunuz. Gayet de güzel. Taraması da geniş. Onun dışında başka da bir şey yok. Tamamız. Haydi bakalım. Videomuzun kapanışına geçebiliriz arkadaşlar. Siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen ki bir sonraki video haberlerinden haberdar olun. Onun dışında başka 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 söyleyeceğim. Çok teşekkür ediyorum şunlar için, hediyeler için. Tebrik ediyorum vallahi firma insan adam gibi çalışan bir firma. Adam diye yazılır, adam diye okunur. Hadi bakalım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.